AK Parti bu kadar kötüyse neden hala ülkenin yüzde otuzu otuz beşi AK Parti'ye oy verecek? Hatta bazı anketlerde AK Parti favori olarak gözüküyor. Bunun birkaç tane nedeni var arkadaşlar. Konunun içine girmeden önce AK Parti'ye kim oy veriyor arkadaş? Bunu incelemek lazım. Ben kafamda birkaç tane kitleyi ayırdım. Tabii ki daha da fazlasına ayrılabilir. Çok farklı nedenlerden dolayı AK Parti'ye oy verecek insanlar da vardır. Ancak ben bu kitlelerin yoğunlukta olduğunu düşünüyorum ve özellikle bu videoda bir kitle üzerinde duracağız. Ondan sonra da Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarına değineceğim. Gerçekten de dolambaçlı bir video olacak. İsterseniz başlayalım. Öncelikle hükümet tarafından fonlanan ya da bir ihale falan alan, yani hükümetle aralarında bir parasal ortaklık bulunan insanlar zaten AK Parti'ye oy verecektir. Hükümetin gitmesi hiçbir şekilde onların işine yaramaz. Aynı zamanda bunların içinde hükümet giderse yargılanacak olan bazı insanlar da olacak. Onlar da tabii ki hükümetin gitmelerini istemeyeceklerdir. Yani kısaca buna yandaşlar diyebiliriz. Diğer taraftan halkın doğal bir isteği olarak devamlılığın sağlanması için AK Parti'nin gitmesini istemeyenler vardır. Çünkü bazı insanlar değişimi gerçekten sevmezler. Değişimden korkarlar ve hükümet giderse daha sonrasında gelecek hükümetin daha da kötü olabileceğinden dolayı AK Parti'ye oy vereceklerdir. Dediğim gibi bu doğal bir istektir. İnsanlar devamlılığı sever. Hatta belki etrafınızda da vardır. Ya yirmi yıldır veriyorum kardeşim, alıştım artık diyerek AK Parti'ye verecek olan gerçekten de milyonlarca insan var. Yani bu tarz kitleler için arkadaşlar ülkenin temerrüde düşme riskiyle karşı karşıya olması, C S D risk priminin dokuz yüze dayanması, ekonomik anlamda çökmemiz, bireysel haklarımızın elimizden alınması, konserlerin iptal edilmesi gibi gibi durumlar. Şimdi AK Parti döneminde yaşadığımız her şeyi konuşmayalım. Video çok uzar. Hiçbir şekilde önemli değildir. Çünkü dediğim gibi burada karşılıklı bir çıkar ilişkisi var. Üçüncü kitle ise arkadaşlar neden C H P'ye bu kadar nefret beslediğimi daha da iyi anlayacaksınız. C H P'nin yaratmış olduğu A K P kitlesi. Nedir bu? Arkadaşlar biliyorsunuz ülkemizde yıllardır tartışılan bir mesele var. Neden tartışıldığını hala anlayamadığım gerçekten deli saçması bir mesele. Türban konusu. Belki bazı insanlar bana kızacak ama A K P'nin bu kadar güçlü olmasının asıl sebebi C H P'nin inanılmaz yanlış yönetimiydi. C H P o kadar kötü şeyler yaptı ki, o kadar yanlış şeyler söylendi ki ve bu ülkedeki muhafazakar, işte o türbanlı kesim o kadar fazla sıkıntılar yaşadı ki artık C H P'yi, Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve içerisindeki diğer insanları bir öcü gibi görmeye başladılar. Ki haksız da sayılmazlardı. Sırf insanların dini görüşüne göre ve buna bağlı olarak giydiği kıyafetlere göre ayrıldılar. Okuyamadılar, hatta bazen mesleklerinden men edildiler. Bunun en büyük destekçilerinden biri de Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Keza o dönemki açıklamalarını dinlerseniz başörtüsü konusunda nasıl bir tutum aldığını daha da iyi anlarsınız.
O işin e, sınırı da yok. Yani bugün türbanla yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum.
Yok tabii. Doğrudur.
Bir başkası diyecek ki hayır ben onunla değil çarşafla gelmek istiyorum.
İlla ömür boyu takacak diye bir kural var. Niye türban takıyorsun diye bir şikayet oldu mu bugüne kadar?
Hayır, niye türbanla okula giriyorsun diye şikayet var.
E şimdi bakın devletin kuralları var, söyledim ben size. İlkokula giderken nasıl gidiyoruz?
Bilmek lazım.
Ortaokula giderken nasıl gidiyoruz? Meclise giderken nasıl gidiyoruz? Subaylar nasıl gidiyor? Hakim cübbeyi takıyor, avukat cübbeyi takıyor, cübbesiz duruşmaya girmiyor.
Kemal Bey ama şimdi üniversite
Kuralları var şimdi. Efendim ben gelince üniversitelerde şunu yapacağım diye. E peki ben o zaman anayasaya aykırı bir uygulamayı yapmamış oluyorum.
Anayasayı siz yapıyorsunuz hocam. Temsil
Peki siz Anayasa Mahkemesi'nin hangi gerekçeyle iptal ettiğini biliyor musunuz?
Biliyorum tabii.
Hangi gerekçeyle?
İkinci madde, yani Allah aşkına söyler misiniz?
Yani laiklik ilkesine aykırı dendi. Evet.
Yani siz bize zorla hukuksuz bir tavır içine girin diyorsunuz.
Ha, öyle bir
Aslında ben türban kelimesini kullanmayı da kendime yediremiyorum. Onu zaten ben hep e, yıllardır çul derim. Yani benim için bir çuldur o.
Evet.
E, fakat tabii ki bir bez parçasıdır, evet.
Bir, bir metrekarelik bez parçası.
Evet arkadaşlar, bunlar öyle çok uzak görüntüler değil. Yalnızca bundan birkaç sene öncesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve ekibinin ağzından çıkmış şeyler. Bu ülke gerçekten de böyle dönemlerden geçti. Bakın, İslam'a ya da işte türbanlılara karşı yakınlığınız, uzaklığınız olabilir. Bu gerçekten önemli değil. Hangi dine inanca sahip olduğunuz da önemli değil. Ancak ufacık bir beyniniz varsa bile bir insanın dini inancından ötürü giydiği şeylerle yargılanmaması gerektiğini iyi bilirsiniz. Bu tam bir ortaçağ kafasıdır. Bununla da kalmadı aslında C H P. Böyle düşünmeyenleri dışladı, cahil, köylü olarak nitelendirdi. Hatta o tarz böyle elit takılan C H P'lileri bilirsiniz. C H P sanki bu ülkenin aydın elit kesimiymiş gibi. Sürekli bir diğerlerini aşağılama, sürekli bir köylü olarak görme, başörtüsünü ötekileştirme falan filan. Bu ülkenin zihnine bunlar kazındı arkadaşlar. Tarihimizde varlar. iki bin on yılında Kemal Kılıçdaroğlu'nun, ki tweet hala duruyor, attığı tweet'i okumamı ister misiniz? Sonunda ilkokulda başörtüsü de olacak. Döndük yine ilk noktaya. Çağdaşlık ödülü alındı. Kafa yine aynı kafa. Evet, yine bir kavram karmaşası görüyoruz. Dediğim gibi bu tweet hala duruyor bu arada. Gidip bakabilirsiniz. Çağdaşlıkla başörtüsü kavramlarını yine birbirine karıştırmışlar. E şimdi böyle bir dönemden geçtiğinizi düşünün arkadaşlar. Ki anne babanıza sorun, mutlaka çevrenizde ya da ailenizin içerisinden o dönemde zorluklar yaşamış, belki okuyamamış ve hayatına düzgün bir şekilde devam edememiş, dışlanmış insanlar vardır. O insanların psikolojilerini anlamak gerekli. A K P geldiğinde bunlar değişti. Burada A K P övgüsü falan yapmıyorum ama yiğidi öldür hakkını yeme diye bir laf vardır. Erdoğan gerçekten de bu ülkede başörtüsü konusunu kapattı. Ve burada da üçüncü kitleye geliyoruz. Erdoğan'dan işte tam olarak bu yüzden vazgeçemeyen kitle. Düşünün, yıllar boyunca öyle bir zihniyet ülkeye hakim olmuş ki dini inancınızdan ötürü yargılanmışsınız. Sonrasında bir hükümet geliyor ve bunların hepsini değiştiriyor sizin lehinize. Ancak o hükümet şu anda tamamıyla mahvolmuş durumda. Enflasyon, ekonomik kriz, bir sürü şey. Özgürlükler de buna dahil. Diğer o eskiden sana bunları yapan insanlar da diyor ki tıpkı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeni açıklamalarında olduğu gibi biz artık böyle değiliz. Başörtüsünü koruma altına alacağız. Sizin özgürlüklerinizi kısıtlamayacağız. Ne kadar güvenebilirsiniz ki? Yani bir insan güvenemese ben bunu anlarım arkadaşlar. Aslında aynı travma A K P'ye muhalif olan bizim gibi insanlar için de geçerli. Yarın bir gün atıyorum A K P kaybetti. Sonrasında yeni gelen hükümet sıçtı batırdı. Her şey mahvoldu. Devamında da A K P dedi ki tıpkı o ilk zamanlarında olduğu gibi biz özgürlükçü olacağız. İnsanların özgürlüğünü kısıtlamayacağız. Konserleri falan iptal etmeyeceğiz. Ekonomiyi tekrardan şahlandıracağız. Güvenebilir misiniz arkadaşlar? Bir kere zaten sıçmış batırmışlar. Tabii ki kimse güvenmeyecektir. İşte C H P'nin başarısızlığının temelinde de bu yatıyor. Bu insanlar bir travma yaşadı. Bu millet bir travma yaşadı.
Ve travmalarından dolayı A K P'ye oy vermeye devam ediyorlar. A K P de bunun ekmeğini çok güzel bir şekilde yiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun son açıklamalarına geldiğimizde ise başörtü konusunun güvence altına alınacağından ve artık eski kafada olmadıklarını tırnak içerisinde söylüyorum belirten bir açıklamada bulundu. Buyurun izleyelim.
Bu yaralardan biri de başörtüsü mevzusu. Burada bizim de yanlışlarımız oldu geçmişte. Ama değişmeyi, öğrenmeyi bildik. Şimdi bir sonraki aşamaya geçme zamanı. Bu meseleyi toplum olarak aşma, geride bırakma zamanı. Evrensel hukuk ilkeleriyle uyum içinde bir kanuni çerçeve oluşturduk. Kadınların giyim kuşamını siyasetin tekelinden çıkartıyoruz.
Aslına bakarsanız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu açıklama çok güzel bir açıklama. Ancak dediğim gibi samimiyet konusunda benim kafamda soru işaretleri var. Çünkü bunlar yirmi otuz yıl önce söylenmedi. Yalnızca beş altı yıl öncesinde söylendi. Bugün en azından bir şeylerin değişeceğini kabul etmek, en azından özgürlüklerin artık kısıtlanmasının ne kadar saçma bir şey olduğunu anlamak Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi için iyi olacaktır. Onlar da biliyorlar ki arkadaşlar sağdan da oy toplamaları gerekiyor. Her ne kadar solcu bir parti olsalar da muhafazakar, milliyetçi kesimin de oyunu toplamaları gerekiyor. Bu nedenle Kemal Kılıçdaroğlu zaten açıklamayı yaparken ulan belki Türkçü milliyetçi kesimi de yakalarız der gibi bir tane tesbih ve Türkçü bir kitap koymuş masaya. O tesbih de o kitap da rastgele oraya gelmedi. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi görerek, bilerek yapılmış şeyler. Yani açıklamalar da muhafazakar kesimi çekmeye yönelik. Doğal olarak buradan anladığımız kadarıyla Kemal Kılıçdaroğlu sağ taraftan biraz daha insanı buraya çekebilmek için elinden geleni yapıyor. Kim ne kadar inanır, samimiyetine ne kadar güvenir orası beni bağlamıyor. Ancak tam tersinde paralel bir evrende verdiğim AK Parti örneğindeki gibi samimiyetine güvenmek aslında hiç de o kadar kolay olmayacak. Anlayacağınız tüm bu olumsuzluklara rağmen AK Parti'nin inanılmaz büyük bir kemik kitlesinin olmasının asıl sebebi bu ve bu gibi olaylar. En azından gönlüm rahat bir şekilde şunu söyleyebiliyorum ki artık türban konusu bir şekilde kapatıldı ve tekrardan biz türbanları istemiyoruz falan diyen leş bir kafa yok.